Buyurun.
Hadi bakalım aşağı in de şu jibidi tuvaletlerle savaş.
Gücümü topluyorum da daha sonra savaşsam olur mu?
<laughs> Yok ya, Titan Speakerman güç mü toplarmış?
Toplar toplar, ben topluyorum şu an, toplanıyor. 3 numara yalan söylüyor. Titan Speakerman öyle gücünü beklemez.
Ya öyle gücünü beklemez bir kere. Yalan söylüyorsun 3 numara.
Hadi, ne güveniyorsun be el aleme? Ben gerçeğim.
Sunucu bey.
Ne oldu, birini mi eleyeceksin?
Tabii tabii. 3 numarayı eleyeceğim. Bak aşağıda şimdi tuvaletler var, savaş diyorum, korkuyor gibi bir şey oldu bu.
Haha, korkar tabii. 3 numara gel bakalım.
Abicim yanlış düşünüyorsunuz. Gücüm bak toplanıyor, toplanmak üzere.
Yok öyle bir şey, yalan söyleme.
3 numara maskesini çıkartsın mı?
Tabii ki de çıkarsın abi. <laughs> Titan Speakerman'ın öyle bir özelliği yok yani, güç toplama falan.
Öf, tamam be tamam, çıkartıyorum.
Biliyordum senin gerçek olmadığını.
Of abi ya, nereden biliyorsun ya, Allah Allah.
Bir kere sorulara adam akıllı cevap vermedin. Ne bileyim yani hiçbir şey yapmadın. Bir de gelmişsin yalan söylüyorsun gücümü topluyorum diye. <laughs>